Eğer herkes Müslüman olsa, bütün dünya Müslüman olsa, İslam'ı da A'dan Z'ye yaşayan olsa, sen Allah'ın ve cahidu fi sebilillahi be envalikum ve enfusikum ayetinin icabını nasıl yapacaksın? Bul bir İslam'dan hariç inanan veya yaşayan adam da düzelt de cihat sevabı al bakayım. Bir televizyon tamircisi düşünün. Hiçbir televizyon bozulmasa televizyon tamircisi aç kalır. Televizyonların bozulması televizyon tamircisinin rızk sebebidir. Müslümanın da o arkadaşa söylüyorum. Siz de bundan kendi nefsinize düşen payı alın. Cemiyette bozukluklar görüyorsan bunu kendin için şans say. Bir bozuk adam benim çevreme düştü. Ben onu düzelteyim de cihat sevabı alayım. Benim ecdadım içinde yaşadığı muhitte namaz kılmayan bir adam bulup onu namaza alıştırmak, oruç tutmayan birini bulup onu oruç tutmaya, inanmayan bir adam bulup onu mümin yapmaya uğraşmak imkanına sahip değildi. Herkes doğru yoldaydı. Altı ay at sırtında gidiyordu. Cihat sevabı almak için. Bu şans senin için evinde, mahallende, beldende <laughs> mevcut. Karşına İslamiyet'ten mahrum, inanışından veya ahlakından mahrum bir adam çıkıyorsa, bundan dolayı kendi halinle onu mukayese edip de cemiyetten şikayet edeceğine, bu bana sermaye, ahiret sermayesi. Ben onun sayesinde ahiret kazanırım. Onu düzeltirim de.